Konumuz hakaret davaları. E, dincilerin e, hakaret davalarıyla nasıl e, zengin olduklarını, servetlerine servet kattıklarını, e, halkı korkutarak, e, halk da zaten korkmaya müsait bir halk. E, biraz bunu anlatalım ve bunun çarelerini konuşalım. Hilal Kaplan isimli bir e, şahıs var. Gazeteci. Bu A K P döneminin ürünü e, gazeteci modellerinden. Bu Hilal Kaplan isimli şahıs önüne gelene dava açıyor. E, benim tahminimce Türkiye'nin yarısına dava açtı. E, buna karşı, e, bu ve bunun gibilere karşı e, Atatürkçüleri e, koruyacağız efendim. Atatürkçüleri bu şahıslara karşı e, savunacağız. Şöyle savunacağız. Kurtaracağız Atatürkçüleri. Şimdi bunlar e, hakaret davası açıyorlar en ufak bir eleştiride. E, avukat sizi arıyor. Diyor ki işte kırk bin lira ver. Yakandan düşelim. Uzlaşmacı falan arıyor sizi. Sonra avukat arıyor. E, kırk bin lira bugün bin dolara yakın para. E, siz tabii e, korkmaya başlıyorsunuz haklı olarak. E, telaş yapıyorsunuz. Çünkü işiniz var, çocuğunuz var. İşte işin ucunda sabıka almak var falan. Telaş yapıyorsunuz. Aman vereyim de kurtulayım diyorsunuz. Şimdi bu parayı vermeyeceksiniz. Bu parayı vermediğiniz zaman ne oluyor? Ee, birkaç e, ay sonra evinize bir kağıt geliyor efendim. Basit yargılama usulüyle yargılama yapılacağı söyleniyor. Ve diyor ki basit yargılama usulündeki o kağıtta ceza alırsanız alınan cezanın alınan cezanın üçte ikisini sileceğiz. Yani üç ay hapis cezası alıyorsanız bir aya düşüreceğiz diyor o kağıtta. Şimdi bazıları bunu infazla karıştırıyor. İşte üç bölü iki infaz. İnfaz değil. Bu alınan ceza. Yani üç ay ceza, üç yıl ceza mı aldın? iki yıl siliyor, bir yıl kalıyor sana ceza. O bir yıl üzerinden infaz görüyorsun. O bir yılın üçte ikisini yatıyorsun veya işte ne, ne yatıyorsan. Onun hesabı ayrı. Sonra e, diyor ki mahkemeye gelmeyeceksiniz diyor. Duruşma olmayacak diyor. Yani resen diyor yapılacak diyor. E, hakkınızdaki e, yargılama. Mahkemeye gelmeyeceksiniz. Siz seviniyorsunuz, basit yargılama ne kadar güzel. İşte efendim tuzak orada başlıyor. Cezayı kesiyorlar. Basit yargılama usulünde yüzde doksan dokuz mahkemeler ceza veriyor. Hakimler bakmıyor bile zaten. Çıt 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 yazıyor, gönderiyor cezayı. Ve temyiz hakkınız olmuyor. Yani istinafa gidemiyorsunuz. İstinaf sonrası Yargıtay'a gidemiyorsunuz. Hakaret davalarında iki bin on dokuz yılında çıkan bir paketle beş yılın altı suçlar Yargıtay'a da gidebiliyor. on suçu Yargıtay'a e, götürebiliyor, götürülebiliyor. Hakaret davaları daha önce sadece istinaf aşamasında kalıyordu. Şimdi istinafı da kaldırdılar. Böyle bu tuzakla, basit yargılama usulüyle e, ve e, cezanız olayına. Peki bu ceza geldiği zaman ne oluyor? Bakın. Bir, mahkeme masrafları size giriyor.
Karşı tarafın Hilal Kaplan gibi mesela avukatının parası size giriyor. Nereden baksanız bin dolar, bin iki yüz dolar. Mahkeme masrafları deseniz hemen hemen o kadar. Bir de üstüne adli para cezası kesiyorlar ve iki ay sonra bu ceza sizin kapınıza geliyor. O zaman ne yapacağız? Basit yargılama usulü e, geldiği zaman kapınıza hemen mahkemeye dilekçe yazacaksınız. Yazdığınız her dilekçenin mutlaka gönderim numarasını alın. Çünkü arkadaşımın başına geldi. Mahkeme dilekçeyi görmedi, U Y A P'a işlenmedi ve basit yargılama usulüyle arkadaşım cezayı aldı, parayı kilitlediler. Mahkeme masrafını, avukat masrafını kilitlediler. Şimdi bir de şöyle bir şey var bakın. Siz basit yargılama usulüne itiraz ettiğiniz noktadan itibaren mahkeme bunu kabul etmek zorunda. Çünkü siz yargılamadan kaçmıyorsunuz. Genel hükümlere göre yargılanma talep ediyorsunuz. Peki genel hükümlere göre yargılanma talep ettiğinizde ne yapacaksınız? Genel hükümlere göre yargılama en az iki sene sürüyor. İki seneden sonra olası bir ceza aldığınızda istinaf yolunuz, yani bölge adliye mahkemesi yolunuz açılıyor. Bölge adliye mahkemesine gittiği zaman dosyanız en az iki sene bekliyor. Şimdi bazıları diyor ki ya benim bölge adliye mahkemesinden üç ayda geldi dosyam diyor. Doğru, üç ayda gelebilir ama bu sefer de yerel mahkeme dört sene beş sene sürüyor. Yani yerel mahkeme ile bölge adliye mahkemesinin toplam süresi dört ile beş yıl. Bölge Adliye Mahkemesi'nden istinaftan yani geldiğinde, olumsuz bir karar geldiğinde hakkınızda bu sefer Yargıtay yolu açılıyor. Dosyanızı Yargıtay'a gönderebiliyorsunuz. Minimum beş yıl efendim. Yargıtay'da minimum beş yıl hakaretler. Arşive giriyor, bir daha da çıkmıyor. Ne yaptı? on yıl. Soruşturma evresi on, on bir yıl, on iki yıl. Yani siz iki ay sonra alacağınız cezayı on iki yıl ötelemiş oluyorsunuz. Bu sizin yasal hakkınız. İstinafa başvurmak, Yargıtay'a başvurmak sizin hakkınız. Erken baksınlar, çabuk baksınlar. Bakamıyorlar. Çünkü milyonlarca dosya var. Türkiye'de millet birbirini yiyor. Türkiye suç ülkesi olmuş. Sadece on iki milyon dosya var ya Yargıtay'da. İstinaf zaten istinaf mahkemeleri öyle, bölge adliye mahkemeleri öyle şişmiş. Daha iki bin yirmi iki dosyalarına yeni bak bakmaya başlamışlar. İstanbul Üsküdar'da bir arkadaşım anlattı. Evet, şimdi e, kısaca anlatmak gerekirse ne yapıyoruz? E, itiraz ediyoruz efendim. E, basit yargılama usulüne itiraz ediyoruz. Yani böyle Hilal Kaplan gibi e, A K P'lilerin e, hukuki tacizleri sonucunda oluşan e, davalarda genel hükümlere göre yargılanma talep ediyoruz. Bunu sakın unutmayın. E, genel hükümlere göre yargılanma talebinin dilekçesini e, ben size gönderebilirim. Bakın adresim şurada. Adresime yazın. Adresime yazın. Ben dönüyorum. Herkese dönüyorum.
E, Hilal Kaplan gibi, dinciler gibi e, bu, bu tarz şahısları efendim artık yeter yani. E, servetlerine servet kattılar. Bunu ortadan kaldıralım. Görüşmek üzere. Basit yargılamayla ilgili bir kağıt geldiğinde evinize, yani yargılanma e, durumu olduğunda sizi yargılayan mahkemenin, Asliye Ceza Mahkemesi'nin, atıyorum Bursa on altıncı Asliye Ceza Mahkemesi, Edirne üçüncü Asliye Ceza Mahkemesi, gidip kalemine dilekçe veriyorsunuz ya da ön bürolara veriyorsunuz. Ben genel hükümlere göre yargılanma talep ediyorum diyorsunuz.